Bugün Huzur ve Kardeşlik Projesi kapsamında Trabzon iline gidiyoruz. Hayatımda ilk kez gidiyorum ve bu projede e, bize öncülük eden Sayın Bakanımıza, valimize, vali yardımcılarımıza teşekkür ediyoruz. E, bu proje kapsamında kardeşliğin güçleneceği, daha güzel coğrafi yerler göreceğimizi düşünüyorum. E, bu kapsamda bize teşekkür e, yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum.
Kardeşlik buluşması için e, buradan Trabzon'a gideceğimiz için öncelikle e, çok mutluyuz. Bunu dile getirmek istiyorum. Ayrıca emeği geçen Sayın İçişleri Bakanımız ve Valimize sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Teşekkür ederim.
Başkan da buraya geldi.